Allah'ın isimleri, Esmaül Hüsna'nın büyüleyici dünyası. Merhaba Sonsuz Merak ailesi. Bugün sizlere İslam inancında büyük bir öneme sahip olan Allah'ın isimleri, yani Esmaül Hüsna hakkında konuşacağız. Esmaül Hüsna, en güzel isimler anlamına gelir ve Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği üzere Allah'ın 99 ismi vardır. Bu isimler, Allah'ın sıfatlarını, merhametini, kudretini ve yüceliğini anlamamıza yardımcı olur. Esmaül Hüsna nedir? Esmaül Hüsna, Allah'ın farklı sıfatlarını ifade eden isimlerdir. Her bir isim, onun sonsuz kudretini, merhametini, adaletini ve diğer özelliklerini yansıtır. Örneğin, El-Rahman, rahmeti bol olan ismi, Allah'ın tüm yaratılmışlara karşı sınırsız merhametini ifade eder. El-Hakim, hikmet sahibi ise onun her şeyi bir hikmette yarattığını gösterir. Esmaül Hüsna'nın önemi. Allah'ın isimleri sadece onu tanımakla kalmaz, aynı zamanda insanın kendi hayatına da rehberlik eder. Örneğin, El-Gaffar, bağışlayıcı ismi, insanlara hata yaptıklarında tövbe etme ve bağışlanma umudunu aşılar. Er-Rezzak, rızık veren ismi ise Allah'ın her canlının rızkını verdiğini hatırlatarak, insanlara tevekkül etmeyi öğretir. Esmaül Hüsna ile dua ve zikir. Müslümanlar, Esmaül Hüsna'yı sadece öğrenmekte kalmaz, aynı zamanda dua ve zikirlerinde de kullanır. Örneğin, bir sıkıntı anında Ya Şafi, şifa veren ismiyle Allah'a dua edilir. Ya da bir haksızlık karşısında El-Adl, adaletli ismiyle ona sığınılır. Bu isimler, insanın Allah ile olan bağını güçlendirir ve manevi bir huzur sağlar. Esmaül Hüsna'nın günlük hayattaki yansımaları. Allah'ın isimleri sadece teorik bilgiler değildir, günlük hayatta da bize yol gösterir. Örneğin, El-Vahhab, karşılıksız veren ismi, insanlara cömert olmayı öğretir. Es-Sabur, sabırlı ismi ise zorluklar karşısında sabretmenin önemini hatırlatır. Bu isimler, insanın karakterini şekillendirir ve onu daha iyi bir insan olmaya yönlendirir. Esmaül Hüsna, Allah'ı tanımanın ve ona yakınlaşmanın en güzel yollarından biridir. Her bir isim, onun sonsuz kudretini ve merhametini anlamamıza yardımcı olur. Bu isimleri öğrenmek, anlamak ve hayatımıza yansıtmak, hem manevi hem de pratik açıdan büyük bir kazançtır. Peki siz Esmaül Hüsna hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi isim sizin için özel bir anlam ifade ediyor? Yorumlarda paylaşın, birlikte öğrenelim ve düşünelim.